Kullanıcının okuttuğu malzemeleri daha kolay takip edebilmesi amacıyla kontrollü kabul ve kontrollü sevkiyat işlemlerine yeni bir liste eklenmiştir. Kontrollü kabul, ERP'den girilen satın alma irsaliyelerini WMS stoklarına girmesi için WMS'ten yapılan okutma işlemidir. Kontrollü ürün toplama ise ERP'den girilen satış irsaliyelerinin WMS stoklarından çıkması için WMS'ten yapılan okutma işlemidir. Her iki işlem sonucunda da ERP'ye fiş aktarımı olmaz. Zaten ERP'den girilmiş ve stokları etki eden bir irsaliyenin WMS'te sağlaması yapılmış olur ve stokların eşitliği sağlanmış olur. Videoda göstereceğim örnek için Tiger'da bir satın alma irsaliyesi oluşturdum. 570 numaralı satın alma irsaliyesine malzemeleri girdim. Bu irsaliyenin WMS'te kontrollü kabulünü birlikte kontrol edelim. Giriş menüsünden kontrollü kabul ekranına geliyorum. Artıya tıkladığımda Tiger'da giriş yapılmış olan irsaliyeleri ekranda görüyorum. 570 numaralı irsaliye en üstte geldi. İçine girmek için üzerine bir kez tıklıyorum. Ekranda malzemelerin listelenmiş halini görüyorum. Örnek bir malzeme okutalım. 10 adetin tamamını kabul edelim. Giriş adresine, GRS adresine kabul etmiş oldum. İkinci malzemede 3 adet bir kabul işlemi yapalım. Bunu da kaydetmiş oldum. Eklenen liste sağ üstte 3 noktadan girilen bir liste. İrsaliye detayları listesi. Bunu tıkladığımda 570 numaralı irsaliyenin içerisindeki tüm malzemeleri tek bir ekranda görüyorum. Ne kadarını okutmuşum, ne kadar kalmış onları doğru bir şekilde takip edebiliyorum. İşlemi tamamladığımda fişi kaydediyorum. Kaydedilen fiş WMS stoklarına giriş sağlamış oluyor. Transfer işlemlerindeki kontrollü ürün toplama ekranında da aynı şekilde çalışıyor.